Merhaba arkadaşlar, ben size demiştim ki yeni serim Abuzittin ben demiştim ve izleyenler de hemen de kandı. Bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bundan sonra videolara başlarken siz siz ne olduğunuzu biliyorsunuz artık, öğrendiniz. Siz ne olduğunuzu biliyorsunuz. Siz, evet siz, siz, siz yastıksınız aga. Aynen, siz bir yastıksınız. Oh, şimdi videoya zamanı geri alıp başlayalım. Evet, video, e, video çekmekten Türkçe unuttum. Şimdi zaman geri alındı arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi bunları söylediğim için gene geri alıyoruz.
Hmm.
Şimdi zaman geri alındı arkadaşlar.
Fıstıklar!
Bunları söylediğim için gene geri alıyoruz. Merhaba yastıklar. Bugün bir tane video çekiyorum. Güzel bir video. Ee, sadece Abuzittin yani bir troll olduğu için söylemiştim. Ve ne, ne serisi olacağını bilmiyorum. Ama e, ama ben bu videoda ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir dakikalık video çekmek istemiyorum. Videoda ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ne yapacağım onu düşünüyorum. Videoyu dondurabilirim. Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Hiçbir şeyde yom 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 yom. Her şeye yom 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 yom. Yom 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 yom. Cuf. Yom. Yom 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 yom. Yom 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 yom. Yom yom yom. Tövbe tövbe. Ne diyordu bu Arif? Evet, bu saçma sapan şeyden sonra e, videoya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Evet, hakikaten ben ne yapacağım bu videoda? Neyse arkadaşlar ya. Ne yapacağımı unuttum. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Araba aldık bugün de. Neyse, bu espriyi hatırlayanlar vardır bilmiyorum.
Merhaba patates.
Ee, arkadaşlar bu espriyi hatırlayanlar vardı.
Patates!
Benim baya baya eski bir videomda vardı. İpek söylüyordu. İpek şimdi çok canavar döndü. Ne oldu bilmiyorum. Ne çekeceğim de bilmiyorum. Yom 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 yom. Yom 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 yom.
Şimdi kafanıza kafanıza şunu indireceğim.
Yom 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 yom. Evet, yine aynı saçma şeyi yapmak istemiyorum. O yüzden sohbeti durdurup videoya geçiyorum. Peki ben ne çekeceğim?
Şunu indireceğim kafanıza işte.
Uh. Buldum.
Hayır.
Size resim göstereceğim. Evet, birinci resmimiz budur galiba.
Evet, patates kes.
Evet, e, ikinci resmimiz aynısı, tıpkısının aynısı. E, sonra ne var? Bir tane bu var böyle. Şimdi beş dakika önce gösterdiğim var. Bir tane de bu var. Ee, sonra bir de üstüne üstlük bu var. Ben bunları niye gösteriyorum? Hayır yani ne işime yarayacak? Neyse, Türkiye'nin en manasız ve gereksiz videolarına hoş geldiniz. Türkiye'nin en manasız ve en saçma şeyleri. Zaten sekiz bitte çok mantıklı bir şey yapıyoruz sanki. O da dünyanın en manasız ve en gereksiz haberleri. Benim videolarımda dünyanın en manasız ve en gereksiz videoları. Ama eğlenceli, neyse. Aa, buldum, ödev yapacağız bu videoda. Aynen, bu videoda ödev yapacağız. E niye hala gitmedin? Aman canım sıkıldı. Ee, peki bu videoda ne yapacağız? Bu videoda size kalem göstereceğim. Evet, size kalem göstereceğim. Çok manasız. Zaten manasız oluyor benim şeylerim, neyse. Aga ben ne yapacağım ya? Evet.
Şimdi korkuzu kafanıza geçireceğim.
Bu video saçmalama. Aga. Bu video saçmalama videosu oldu ya. <laughs> Neyse. Neyse.
Tokayı kafanı, şu tokayı kafanıza kıracağım.
Neyse. Otoka gözükmüyor yalnız. YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. YouTube kitabı YouTuber'lar yapmış öyle. Evet, çok saçma ve manasız bir espri. Çok saçma ve manasız. Manasız saçma. Manasız saçma. Manasız saçma. Evet, bunları söylemekten kafayı yiyeceğim. Evet, ne yapacağım bilmiyorum videoda. Videoda yapmam... E... Aga videoyu beş dakika mı tamamlasam artık sekiz dakika falan yapalım. Aga sekiz dakika falan mı yapsam? Aynen. Aa, buldum arkadaşlar. Bu videoda sizin fotoğrafınızı çekeceğim. Evet, Muhammed'in fotoğrafını <laughs> çekelim mesela. Evet, Muhammed fotoğrafını çektim. Ee, sonra gidek buradan e, Ahmet'in fotoğrafını çekecek. Üstüne üstlük Mete'nin fotoğrafını çekecek. Sonra bir de gidip Merve'nin fotoğrafını çekecek. Üstüne üstlük Mert'in fotoğrafını çekecek. Sonra gidip Yasemin'in fotoğrafını çekecek. Sonra gidip kimin fotoğrafını çekecek? Şimdi gidip kimin fotoğrafını çekelim? İsim lazım, isim lazım. İsim lazım. İsim lazım. İsim lazım. Dur ben isim bulurum şimdi. Aa, şimdi bir de gidip Can'ın fotoğrafını çekek. Evet, fotoğrafımızı çektim. Bir de kendimin fotoğrafını çekeyim, gözümün. Çok güzel bir göz fotoğrafı oldu. Evet, göz fotoğrafını daha onu bile bilmiyorum. Neyse, saçmalıyorum. Evet, bu videonun başlığını ne koyarım onu da bilmiyorum. Videoyu başlığı yazsam canım istemiyor. Videonun başlığını randomlayabilirim. Bilmiyorum.
Videonun başlığını random. Aa, arkadaşlar görüşürüz. Saatimin şarjı azalıyor. Bu videonun başlığını ne koyacağım bilmiyorum. Bay bay.